Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir helikopter göstereceğim. Bir uçak helikopteri. Lan kamera kayıyor. Evet, bir uçak helikopteri. Gayet büyük. Hani çok sevdim ben bu helikopteri. Size göstereceğim. Ta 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 tam. Şöyle gidelim helikoptere doğru. Aga bu helikopter helikopter değil. Şunun büyüklüğüne bakar mıyız ya? Bir dakika. Baksanıza arkadaşlar. Oğlum böyle la oğlum bir düşme ya, bir düşme ya. Ya şuranın üstüne bir çıkar mısın Franklin? Hadi. Çıkmıyor arkadaşlar. İşte ben hemen şöyle içine girelim. Araba falan da koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Baya güzel kargo falan. Bunlarla askerleri taşıyorlar. Gördüğünüz gibi. Arada artık GTA videosu atacağım ya. GTA hoşuma gitti benim. Bakar mıyız ya? Şöyle biraz bir test edelim. Oğlum bayağı güzel ya. Arkadaşlar yani. Nerede o? Heh, gördüm. Bayağı da yükselebiliyor arkadaşlar. Hoppala. Evet, şimdi şöyle koyalım. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım helikopteri beğendiyseniz like atın. Arkadaşlar çok güzel bir helikopter değil mi oğlum? Kapıyı kapat. Ha. Çok güzel helikopterse like atın ya. Helikopterse. Başka videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.